Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Önümüzdeki hafta A yüz bir marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladığım katalogda çok güzel ürünler var. Videoya geçmeden önce sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri aşağıya yorum olarak yazın ve kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kiwi akıllı banyo baskülü iki yüz elli lira fiyatı. Eva kalın taban terlik bayanlar için yüz yirmi liralık fiyatı var arkadaşlar. Sek markasından Inox No Frost buzdolabı on yedi bin lira olacak fiyatı. Petek dekoratif kitaplık bin beş yüz liralık fiyatı var. on litrelik bitki toprağı yirmi iki elli fiyatı. altmış beş inçlik Ultra H D Android T V üç yıl Vestel servis güvencesi ve garantisiyle arkadaşlar yirmi iki bin liralık fiyatı olacak. Tava ve sahan seti çizilmelere karşı dayanıklı iç yüzeyi mevcut arkadaşlar. Granit görünümlü iç ve dış kaplaması var. iki yıl garantili Taç markasından beş yüz otuz liralık fiyatı olacak. Paşabahçe markasından ayaklı kapaklı servis tabağı üç yüz otuz lira fiyatı. Paşabahçe altılı reçellik seksen liralık fiyatı var. Kiwi'den elektrikli cezve altı fincan kapasiteli iki yıl garantili üç yüz seksen lira. Sinbo ahşap üç katlı raf iki yüz liralık fiyatı var. Kiwi markasından ekmek kızartma makinesi iki yıl garantili beş yüz elli liralık fiyatı olacak. C V C'den otuz iki inçlik H D Smart L E D T V Vestel servis güvencesiyle üç yıl garantili altı bin lira fiyatı. Bambu kapaklı borosilikat kare kavanoz geliyor üç yüz yetmiş mililitrelik altmış liralık fiyatı var. elli inçlik Ultra H D Smart L E D T V C V C markasından on üç bin liralık fiyatı var. Kiwi markasından dikiş makinesi iki yıl garantili, aksesuarlar da ürüne dahil arkadaşlar. Yine taksit seçeneği bulunuyor. iki bin liralık fiyatı var. Pirana markasından Powerbank geliyor, fiyatı dört yüz lira. Kiwi seramik tabanlı buharlı ütü üç bin watt yedi yüz altmış lira fiyatı. Nehir'den elli yıl garantili servis gereçleri geliyor. Adet fiyatı yüz lira. Golf koltuk iki yüz elli liralık fiyatı olacak. Makyaj çantası geliyor, yine çok şık bir ürün, üç yüz otuz liralık fiyatı olacak. Nehir markasından servis gereçleri geliyor. üç yüz dört kalite paslanmaz çelikten üretilmiş bu ürünler yüz otuz liralık adet fiyatı var. elli yılda garantisi mevcut. Seramik kase ve kayık tabak çeşitleri adet fiyatı on beş lira. Taç markasından Bella döküm basık tencere beş yüz seksen liralık fiyatı var. Arzum saç maşası on dokuz milimetre kalınlığı mevcut arkadaşlar. Isı geçirmeyen tutma ucu da var. dört yıl garantili bir ürün beş yüz elli lira.
Bayan omuz çantası yüz doksan dokuz liralık fiyatı var. Sek markasından on kilogram kapasiteli çamaşır makinesi geliyor. L E D göstergeli bir ürün, çocuk kilidi var. on beş programlı hızlı yıkama ve ön yıkama özellikleri mevcut. on bin beş yüz liralık fiyatı var. Dalgıç su pompası geliyor. Şamandıralı güç butonu, beş metre kablo uzunluğu ve dört yüz watt gücünde dokuz yüz elli liralık fiyatı olacak.
Cam sunum kasesi doksan lira.
Ananas şekilli suluk yirmi liralık adet fiyatı var. Kütahya porselenden porselen kase on beş santimetrelik farklı renkleri mevcut. otuz beş lira adet fiyatı. Motosiklet eldiveni geliyor arkadaşlar. Elin kaymaması için kaydırmaz iç bölümü mevcut ve ayarlanabilir bilekliği de var. Telefon dokunma özelliği de mevcut. iki yüz elli liralık fiyatı olacak.
Nova tencere ve tava seti dokuz parça altı bin beş yüz liralık fiyatı var. Cam saklama kabı çeşitleri farklı kapak renkleri mevcut. Adet fiyatı yirmi lira.
Aprilla markasından silikon tabancası iki adet de mum silikon ürüne dahil kırk watt gücünde iki yıl garantili yüz otuz liralık fiyatı var. Tek kişilik nevresim takımı, nevresim, lastikli çarşafı ve bir adet de yastık kılıfı içinde hepsi beş yüz lira arkadaşlar.
Pierre Cardin erkek bakım seti beş yüz elli lira.
Tavuk parçalama aparatı altmış liralık fiyatı var. Keramika desenli kupa üç yüz kırk beş mililitre kapasiteli farklı desen seçenekleri mevcut. Adet fiyatı kırk lira. Cam motivasyon matarası farklı renkleri mevcut. Adet fiyatı otuz beş lira. Has Cevher markasından altı parça tencere seti üç yüz dört kalite paslanmaz çelik yedi yüz liralık fiyatı var. Pierre Cardin saç şekillendirici iki yıl garantili üç yüz altmış derece dönebilen kablo sistemi mevcut. Soğuk üfleme özelliği de var. beş yüz elli liralık fiyatı olacak. Kütahya porselen fırın kabı on beş santimetrelik farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı elli beş lira olacak.
Renkli cam kase çeşitleri adet fiyatı on beş lira.
Taç markasından Bella döküm basık tencere yirmi altı santimetre üç litre kapasitesi var. Yanmaz yapışmaz iç yüzey ve leke tutmayan dış yüzeyi mevcut. altı yüz liralık fiyatı olacak. Fırın kullanımına da uygun arkadaşlar. Paşabahçe'den dondurmalık adet fiyatı yirmi lira olacak.
Ahşap kollu yastıklı piknik sandalyesi farklı renk seçenekleri mevcut iki yüz elli lira.
Orta boy güveç tenceresi yirmi dört santimetre fiyatı seksen lira. Cam pasta tabağı çeşitleri yirmi bir santimetrelik farklı ürünler adet fiyatı on beş lira.
Onvo Full H D Android Smart L E D T V kırk üç inç bu ürün altı bin dokuz yüz liralık fiyatı var.
Piranha markasından Type-C ve H D M I adaptör geliyor arkadaşlar. Fiyatı iki yüz elli lira olacak.
Akım korumalı dörtlü uzatma kablo iki yıl garantili bir ürün Pirana markasından iki yüz altmış liralık fiyatı olacak.
Sinbo ayakkabılık iki yüz liralık fiyatı var arkadaşlar.
Onvo'dan dikey şarjlı süpürge üç kademeli dijital hız göstergesi mevcut. iki yıl garantili üç bin üç yüz liralık fiyatı olacak. Jakarlı banyo havlusu farklı renk seçenekleri mevcut. yetmişe yüz kırk santimetre ebatlarında yüz liralık adet fiyatı var.
Adidas erkek ayakkabı farklı numara seçenekleri mevcut. üç bin lira. Mini ütü masası yüz doksan liralık fiyatı olacak.
Sek markasından yedi kilogramlık çamaşır makinesi iki yıl garantili Vestel garantisiyle bin devirlik bir ürün yedi bin liralık fiyatı var.
Sek markasından Silver çamaşır makinesi on bir bin liralık fiyatı var. Korkmaz Nora tencere seti yedi parça bin sekiz yüz lira fiyatı.
Taç'tan Bella döküm tava geliyor, yanmaz yapışmaz iç yüzeyi var, yirmi altı santimetre fırın kullanımına da uygun bir ürün, üç yüz seksen liralık fiyatı olacak. Pierre Cardin saç düzleştirici ince bir tasarıma sahip arkadaşlar, bu ürün iki yıl garantisi var, dört yüz liralık da fiyatı olacak. Aprilla yağ analizli dijital banyo baskülü iki yüz yetmiş liralık fiyatı olacak. Sinbo cam kettle geliyor, iki yıl garantili dört yüz otuz lira. Goodwest beyaz cam ankastre set üçlü bir ürün, davlumbaz, beyaz fırın ve beyaz cam ocak iki yıl garantili ücretsiz kurulum mevcut altı bin beş yüz lira. Philips'ten elli beş inçlik Ultra H D Smart L E D T V yirmi bin liralık fiyatı olacak. Paşabahçe bölmeli servis tabağı otuz santimetre bu üründe altmış beş liralık fiyatı olacak. Arzum dikey süpürge beş yüz elli watt gücünde dört yıl garantili fiyatı bin lira. Paşabahçe vanilya kase altılı bir set yüz yirmi liralık altılı set fiyatı. Universal motosiklet sele kılıfı iki adet bağlantı cırtı mevcut arkadaşlar. Su geçirmez bir ürün altmış liralık fiyatı var. Nehir döküm kek kalıbı iki farklı çeşit var arkadaşlar. Yanmaya ve yapışmaya karşı dayanıklı iç ve dış yüzeyi mevcut. Taksi seçeneği mevcut yine bu üründe de adet fiyatı iki yüz seksen lira. Plastik karma ürünler adet fiyatı elli lira.
Ahşap kollu katlanabilir piknik sandalyesi iki yüz elli lira fiyatı.
Evet arkadaşlar, bir kataloğun daha sonuna geldik. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri aşağıya yorum olarak yazın ve videoya bir beğeni atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki katalogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.